Sayın Başkanım. Vali Yardımcısı Murat Yayabaşı, hoş bulduk Sayın Başkanım.
Sefa geldiniz.
Nasılsınız?
Siz de iyisiniz.
Sağ olun.
Başkanım hoş geldiniz.
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Selam, hoş sefa geldiniz.
Dernek başkanlarımız, yardımcısı Sayın Valimiz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sağ olun Naciye abla, sen nasılsın? Hoş geldin. Hoş geldin. Selamünaleyküm, hoş geldin.
Şeref verdiniz.
Eyvallah, siz şeref verdiniz. Sağ olun. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Hoş sefa geldiniz, şeref verdiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Trabzon gezimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün de sağ olsun Sayın Başkanımız siz kıymetli ailelerimizle birlikte olmak istedi. Bu güzel yemek programında bizi misafir etti. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Van Muharip Gaziler Derneğimizin çok kıymetli başkanı, ikinci başkanı, dernek başkanımız ve gazilerimiz ve bütün programlarda her zaman birlikte olduğumuz, ailemiz mesabesinde gördüğümüz bizim özel bireylerimizin, kıymetli o yavrularımızın değerli aileleri, değerli dernek başkanlarımız. Ben de özellikle bu akşam bu masa etrafında, bu sofrada sizlerle beraber bu vatanı tam bağımsız Türkiye olarak kurtaran, mücadele eden ve gazilik şerefine nail olan siz kıymetli gazilerimizle, şehit ailelerimizle, muhterem şehit ailelerimizle birlikte olmanın mutluluğu ve gururuyla hepinizi selamlıyorum. Şehrimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Afiyet olsun. Biz güzel şehrimiz Van'la birlikte Trabzon'un bir hukuku var biliyorsunuz değil mi? Van'da bir sürü Trabzonlar var. Hatta Van'da Özalp ilçemizde iki tane köyümüz de var. Yani sizin köyünüz bizim köyümüz. Dolayısıyla sizin şehriniz bizim de şehrimiz. Bu vesileyle sizleri Trabzon'da ağırlamak, burada kıymetli valimiz, kıymetli müftümüz, bildiğim kadarıyla Ortahisar Belediye'mizde, Ortahisar Belediye Başkanımızla ziyaret ettiniz. İnşallah güzel bir ziyaret olmuştur sizin için. Sizin kahramanca mücadele ettiğiniz, bakın bu derneğimizin ismi Muharip Gaziler Derneği'dir. Muharip demek harp yapmış gazi demektir. Harbe karışmış gazi demektir.
Sizin kahramanca mücadele ettiğiniz, burada özellikle Kıbrıs gazilerimiz var, değil mi? Evet. O topraklara gittik, gördük. İyi ki o kalemiz sizin sayenizde şu anda Türk yurdu. Yine sizin sayenizde ilelebet Türk yurdu olarak kalacak. Buna inanıyoruz. Oralar bizim topraklarımız. Ama siz o mücadeleyi yaptınız. Sizin sayenizde oldu. O nedenle kökenimiz ne olursa olsun, mezhebimiz ne olursa olsun, bu güzel topraklarda hepimiz asaletli bir milletin evlatlarıyız. İlelebet de hem şehitlerimiz Allah cennet mekan eylesin hepsini, hem de sizin mücadelenizle ilelebet bu topraklar bizim olacak. Bizlere şeref verdiniz. Hoşlar getirdiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah Cenab-ı Allah nasip eder, biz de güzel Van'ımızda beraber oluruz. Van'ı çok seviyoruz. Ve her zaman sizin ifadenizle söylüyorum, başımız gözümüz üstüne her zaman bekleriz. Trabzon'u her zaman sizleri ağırlamaktan mutlu oluruz. Çünkü gurur duyuyoruz. Böyle güzel insanlar, vatansever insanlar, gazilerimizle beraber olmak bizim için mutluluk veriyor. Sizler için ne yapsak azdır. Elimizden ne geliyorsa. İşte sağ olsun Van Valimiz, Vali Vekilimiz burada. Öğrendiğim kadarıyla Kıbrıs'a da gitti gazilerimiz, değil mi? Çanakkale'ye gittiniz. Şimdi güzel şehrimiz Trabzon'dasınız. Bu sizin için en güzel anlar ve anılar. Cenab-ı Allah sizlere sağlık versin, afiyet versin, hepimize huzur versin, memleketimize güç versin, kuvvet versin.
Amin.
Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere bu memleketin birliği, beraberliği için çalışanlara da Cenab-ı Allah kuvvet versin. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Tekrar hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Çok sağ olun.
Efendim izninizle.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hazır efendim.